Arkadaşlar merhaba. Şimdi yarım kalmıştı. Az önce size yöneticilikleri anlatıyordum. Asalet tablosunu anlatıyordum. Buradan devam etmek istiyorum. Bir kere de şöyle bir yuvarlak tabloda görün istedim. Normal şartlarda şurada gösteriyordum. Burada birazcık karışık gibi görünüyor. Şöyle size daha düz ve daha temiz bir sayfada göstermek istedim. İçerideki çember bize şeyi anlatıyor arkadaşlar. Burçları anlatıyor. Şöyle ben de bir çember çizeyim. Şurası burçlar. Burçlar kuşağı var ya bizim bildiğimiz. Dış taraftakiler bu burçların yönetici gezegenleri. En dışındakilerse bu burçların yücelim yöneticisi. Nasıl yöneticilik veriliyor? Bakın Koç burcu ateş elementi, Mars ateş elementi, Güneş ateş elementi. Yani elementsel olarak uygun burçlara elementsel olarak uygun gezegenler yönetici olarak atfedilmiş. Tabloda da bildiğiniz gibi Koç burcunun yöneticisi Mars gezegenidir. Artı 5 puan alır. Yücelim yöneticisi Güneş gezegenidir. Artı 4 puan alır. Tabloda gösterdiğimde çok anlaşılır olmuyor ama Koç burcunun tam karşısında terazi var. Burada daha rahat anlarsınız. Demek ki Koç burcunun yöneticisi olan Mars terazi burcuna geldiğinde burada problemli çalışacak. Yücelim yöneticisi olan Güneş de terazi burcuna geldiğinde problemli çalışacak. Ne diyeceğiz buna? Düşüşte diyeceğiz. Mars'ın terazideki yerleşimine ne diyeceğiz? Zararda diyeceğiz. Mars Koç burcundayken kral kendi topraklarındaydı. Mars terazi burcundayken kral düşman topraklarında sayılacak. Eğer bir gezegen karşı burçtaysa performansını gösterememesinin yanı sıra problemli çalışarak kendisinden beklenenlerin tersini de yapabilir. Hani kendisinden beklenenleri yapmamanın yanı sıra, yapamamanın yanı sıra olayı daha da dramatize hale getirebilir. Yönetici 5 puan, yücelim yöneticisi 4 puan alır. Karşı tarafta yönetici zararda eksi 4 puan, yücelim yönetici zararda eksi 5 puan, yücelim yöneticisi düşüşte eksi 4 puan alır. Aynı şey tüm burçlar için geçerlidir. Hemen yanındaki Boğa burcuna bakıyorum. Yöneticisi Venüs 5 puan aldı. Yücelim yöneticisi Ay 4 puan aldı. Tam karşısındaki Akrep burçta Venüs Akrep burcunda zararda, Ay da düşüşte.
İkizler Burcu'na geldiğimizde Merkür buranın yöneticisi, istisnai olarak ay düğümleri buralara yücelim yöneticisi olarak atfedilmiş. Kuzey ay düğümü İkizler'de, güney ay düğümü ise Yay burcunda yücelim yöneticiliğine sahip. Bunun sebebi Tetrabiblos'ta yazmak üzere diğer ayrıntılarını da kadimler, yani eskiden bunu neden atfettiklerine, buna neden yöneticilik verdiklerine kısmen şöyle bir cevap vermişler. Güney ay düğümü veya yay burcu genişlemeyi ve çoğalmayı anlatır. Aynı zamanda felsefe, din ve bilgiyle alakalıdır ve güney ay düğümü bizim cebimizde getirdiklerimiz, kolektif bilinçaltımız ya da bizim doğuştan gelen yeteneklerimiz veya karmik olarak bir önceki yaşamlarımız. Artık her ne alırsanız. Güney ay düğümü bu yüzden yay burcunda yücelim yöneticisi olarak kabul edilmiş. Bilgiyi aktarmak, bilgiyi copy paste yapmak, bilgiyi al sat yapmak vesaire işleri de Kuzey Ay düğümü tarafından kabul görmüş ve bu gezegenle bu burcu birbirine bağlamışlar. Yengeç burcunun yöneticisi Ay, aileyi ve kökleri anlatan bir burç, anneyi anlatan bir gezegen buraya yönetici olarak atfedilmiş. Kökler dediğimiz kök salmak ve genişlemekle alakalı olduğu için de aklınızda böyle daha rahat yer etsin, ezberinizde böyle daha rahat kalsın diye bu konuşmayı yapıyorum. Jüpiter Yengeç burcunda yücelim yöneticisi olarak yerini almış. Tam karşısında Oğlak burcu var. Satürn Oğlak burcunda yönetici artı 5 puan. Mars Oğlak burcunda yücelim yöneticisi artı 4 puan. Dolayısıyla Ay ve Jüpiter Oğlak burcunda rahatsız, Satürn ve Mars Yengeç burcunda rahatsız. Burada yine bir istisnai durum var. Başak burcunda Merkür yönetici, Başak burcunda Merkür yücelim yöneticisi. Her burcun bir yöneticisi, bir de yücelim yöneticisi varken sadece Başak Burcu istisna olmak üzere hem yöneticisi hem yücelim yöneticisi aynı gezegendir. Gezegenlerin gücü asaletlerine göre tayin ediliyor. Yani eğer bir gezegen bir burçta yönetici ise performansını %100 gösterir. Yücelme yöneticisi ise sürekli bir enerji yoktur. Sürekli bir oradan bir verim bekleyemezsin. Daha derin ve daha pikli bir enerjidir. Saman alevi gibidir. Birdenbire parlar, birdenbire söner.
Performansı %80'dir ama kalıcılığı veya düşüşlüğü çoktur. Mesela evimi kiraya verdim. Kiracı evimin duvarını yıkmış. Aniden haber geliyor. %80 performans gösterdi. Veya kiracı evimin pencerelerini pimapen yaptırmış. Kalıcı. Yani ben üzerine bir söz söylemediğim sürece kalıcı. Çünkü günün sonunda yücelme yöneticisi yöneticisine hesap verir. Bir üst versiyona gidip akıl danışır. Üçlü yöneticiliğine Doretus şöyle demiş. Akrabaları arasında olan birisi, kuzenleri arasında olan birisi gibi ağırlanır. Yani performansı %60. Terim yöneticiliği 2 puan veriliyor asalet tablosunda. Performansını %40 gösteriyor. Özellikle ASC ilerletmelerinde, ASC Directed dediğimiz ilerletmelerde terim yöneticiliklerini kullanırız. Ekstradan puan verirken yine biz zaten bu asaletleri genelde horary astrolojide kullanırız arkadaşlar. Yani ben burada Mars Koç burcunda eyvallah bu kişi çok iyi, Mars terazide bu kişi çok kötü diyemem. Ama ben bir horary haritasında Mars Koç'taysa, Mars Koç kimin göstergesi ise bu haritada o kişi fayda sağlayacak. Mars terazi kimin göstergesi ise o kişi zarar görecek diyebilirim. Yani bunları ya da bu puanlamaları yine ileri seviye tekniklerinde göreceğiz. Kariyer hesaplama yapacağız. Bize terimlerine kadar gerekli hesaplama yaparken. Ün ve şöhret göstergesi hesaplayacağız. Sağlık göstergesi hesaplayacağız. Bunlar bize çok gerekli. Özellikle ASC'nin terimleri bizim için gerekli. Yine de almüten hesaplama denilen bir olay var. Almüten hesaplamak için de terim ve dekanları da devreye sokacağız. Dekan yöneticiliği dediğimiz artı 1 puan alıyor. Ayrıntısını birazdan göreceğiz. Burç yöneticisinde olan birisi ülkesindeki kral olarak düşünün. Yücelme yöneticisinde de ben kralım, başka birine komşu ülkeye ziyarete gittim. Yine komşu ülke benim krallığımı kabul ediyor. Yani beni krallar gibi ağırlıyor. Ama eğer ben rahat etmediğim bir yerdeysem kral düşman topraklarında olarak adlandırılıyor. Üçlü yöneticilik dediğimiz şey, Doretus üçlü yöneticiliğe haritalarda arkadaşlar bir evin üçlü yöneticisine bakarak mesela terazi burcu kesiyor benim haritamda işte ilk evimi. Üçlü yöneticilerine bakıyorum. Terazi burcunun üçlü yöneticisi, bakın şurada triplicity yazıyor. Üçlü, üçlüler demek.
Koç, Aslan, Yay burcunun gündüz olarak üçlü yöneticisi Güneş, Jüpiter, Satürn. Gece olarak üçlü yöneticisi Jüpiter, Güneş, Satürn. Bunu nasıl bakıyoruz? Haritalarda eğer gündüz haritasıysa, yani Güneş ufkun üstündeyse bir zamanlama tekniğimiz var. Yaşamı üçe bölüyoruz. İster 25, 25, 25 yapıp 75 yıl bir insana ömür biçin, ister 30, 30, 30 yapın 90 yıl bir insana ömür biçin. Eğer harita gündüz haritasıysa kişi Koç burcunun ilk 30 yılında, yani ilk 30 yıllık kısmında gündüz haritasıysa haritadaki güneşin durumuna göre bu hayatı yaşayacak. İkinci 30 yıllık kısmında haritadaki Jüpiter'in durumuna göre bu yaşamı yaşayacak. Üçüncü 30 yıllık kısmındaysa haritadaki Satürn'ün vaat ettiği yaşamı, Satürn'ün performansı kadar, Satürn'ün o konularla ilgili vaat ettiği kadar bir yaşam yaşayacak diye Doretus sadece natal haritada üçlülere bakarak kişinin sağlığıyla ilgili 6. evin üçlüsüne, 2. evi parasıyla ilgili, 7. evi ilişkileriyle ilgili neler yaşayabilir, neler yaşayamaz, haritada bunun potansiyelleri nedir diye bakıp yorumlamış. Şöyle demiş, size söylüyorum, karar verilen ya da işaret edilen her şey üçlülük yöneticiliklerindendir ve dünyada insanlara ulaşan her sıkıntıya üçlülük yöneticilikleri karar verir. Puanlama yaparken haritada biz üçlü yöneticilerine yok gündüzdü, geceydi diye, işte bu gündüz haritasıydı, bu geceydi diye puan kırma falan yapmıyoruz. Eğer biz güneşi Koç, Aslan veya Yay burcunda görüyorsak 3 puanı veriyoruz. Jüpiter'i haritada Jüpiter, Koç, Aslan, Yay burcundaysa 3 puanı veriyoruz. Haritada Satürn, Koç, Aslan, Yay burcundaysa 3 puanı veriyoruz. Puanlama konusunda gece veya gündüz diye ayrım yapılmaz. Sadece haritada üçlülük yöneticiliklerine bakarak hayatın genel durumunu ve kişinin talihini belirleyebiliriz. Yine üçlü yöneticinin haritadaki durumuna göre. Benim haritamda işte ASC'yi terazi kesiyor. Gündüz haritası. Demek ki benim yaşamımın ilk dönemi Satürn kontrolünde geçecek. Haritamda Satürn'ün sadece üçlü yöneticiliği var. Rahat bir yerleşimde değil, Güneş'ten de karesi var. O yüzden hayatımın ilk 30 yılı Satürn kontrolünde biraz problemli, dişlerden, dizlerden, ebeveynlerden, böyle Satürnyen figürlerden baskı görerek geçti. İkinci 30 yıllık dönemi ya da 25 yıllık dönemi Merkür kombinasyonuyla geçecek. Merkür haritada nerede, kimlerle iş yapıyor? Merkür'ün benim ağırlamada, Güneş'te ağırlaması var 11. evde. Yani hayatımın 30'undan 60'ına kadar Merkür periyodu gibi. Hani Friderya'da şu periyodu yaşıyoruz ya. Burada da üçlüklerde hayatımın genel göstergesi ikinci 30 yılı Merkür'ün durumuna ve asaletine göre şekil kazanacak ve talihini belirleyecek. Son 30 yılı 60'tan 90'a kadar veya 50'den 75'e kadar olan zamanı ise Jüpiter dönemi olarak Jüpiter'in haritadaki durumuna göre bana bir yön tayininde bulunacak. Terim yöneticiliğinin %40 performansı var dedik. Terim yöneticilikleri biraz kafa karıştırıyor olabilir arkadaşlar. Okuması zordur. Terim yöneticilikleri ezberlenemez. Çok zordur. Çok sonraları artık böyle ezberleyebilirsiniz. Sadece şunu bilin. Son dereceler her zaman, yani çoğu zaman Başak Burcu, pardon affedersiniz, Terazi Burcu ve Akrep Burcu gördüğünüz gibi hariç, aynı zamanda Aslan ve Yengeç'te de varmış. Çünkü Yengeç Burcu bir gece burcu olarak gece gezegeni olan Mars burada ilk başlıyor. Normal şartlarda Tetrabiblos'ta bunun açıklaması çok detaylı bir şekilde yazıyor arkadaşlar. Ben size şöyle söyleyeyim. Terim yöneticilikleri gezegenlerin üçlüleriyle başlıyor. İşte yöneticiliklerine bakıyoruz, üçlülerine bakıyoruz. Daha doğrusu benefikler ilk sıraya giriyor. Daha detayı dediğim gibi gerçekten Tetrabiblos'ta çok açıklayıcı bir şekilde yazıyor. Genelde son dereceleri, her burcun son dereceleri Mars ve Satürn'dür. O yüzden malefiktir. O yüzden 29 dereceler krizli denir. O yüzden işte 28, 29, 30, 0 dereceler problematik çalışır vesaire diye konuşulur. Çünkü terimleri birazcık sıkıntılıdır. Biz yaş aldıkça yükselenimiz de bir derece ilerler ve yılda bir derece yükselen ilerleterek kişinin değişecek koşullarını anlamak için terim yöneticiliklerini kullanabiliriz. Dekan yöneticiliği düzenli bir bölünme var dekan yöneticiliğinde. 10, 10, 10, 30 dereceyi 10'a bölüyoruz ve 10'ar derecelik periyotlarla Kalde sıralamasına göre yöneticilikler veriliyor. Firmikus'a göre dekanlar kişinin kaderi içindeki özgürlüğü gösterir. Yükselenin derecesinin dekanına göre kişi hakkında yorum yapılır. Kişinin tavrı, fiziksel sağlığı ve başarısı yorumlanır. Dekanın iyicil veya kötücül gezegen tarafından yönetilmesi dikkate alınır.
Dekan yöneticiliği aynı zamanda gezegen günleri ve saatleri sıralamasını gösterir. Bir işe başlamak için uygun gün ve saat tespit etmek için bunu kullanırız. Arkadaşlar daha da önemlisi İbn Arabi'nin Saatler Astrolojisi. Adı daha değişik de olabilir yani. Bu kitabında sadece saatlere bakarak, gezegen saatlerine bakarak kişinin işte sabahleyin bir işe başlayacak, bu işin sonu iyi gitmeyecek. Öğlenleyin gemi yolculuğuna çıkacak, şu gün şu saatte yolculuğa çıkacak, bu gitmeyecek, bu böyle olmayacak. Veya işte bir yıla, mesela bugün 2022 yılına pazartesi günü giriş yaptık. Bir yıla şu günde giriş yapılırsa o yıl şöyle geçer. Salı günü giriş yapılırsa o yıl böyle geçer. Veya dolunay işte güney tarafta olursa şöyle olur. Yeni ay salı gününe denk gelirse veya şu saate denk gelirse veya şu burca denk gelirse böyle olur gibi saatler astrolojisi gibi bir şeydi yani. Horary astroloji değildi de biraz daha şeyce böyle Osmanlıca, Latince bir şeyi vardı. Bu kitabını okursanız gerçekten bu konuyla ilgili de daha çok bilginiz olur. Aneretik derece ve dekanlarla ilgili arkadaşlar dekanlar 10, 20, 30 yani 0-10 derece arası ilk dekan, birinci dekan, 10 ila 20 derece arası ikinci dekan, 20 ila 30 arası üçüncü dekan olarak gösteriliyor. Bakın şurada dekan bölüm birinci yani first, second, third 0, 9 derece 59 dakikaya kadar Koç burcunun yani ilk 10 derecesi Mars dekanındaymış. Koç burcunun 10 ila 20 derecesi Güneş dekanındaymış. Eğer Venüs Koç burcunda 20 ila 30 derece arasındaysa üçüncü dekanda olduğu için artı 1 puan alıyormuş. Yani gezegenler mesela Boğa burcunda bir Merkür gördünüz 8 derecede. Demek ki dekandan yöneticiliği var ve 1 puan ona asalet hesaplamasından puan veriyoruz. Şimdi bu şöyle bu dekanları şöyle anlatıyorlar. İlk dekan giriş, yani bir konunun giriş bölümü, iyimser ve düştüğü zaman kalkmasını bilen bir göçmen gibi, yıkılmıyor. Bir şeyde istek ve umut vaat ediyor. 30 derecelik burcun 0 ila 10 derecesine kadar kısmında bir olayın giriş bölümü yaşanır gibi hep aynı heyecan ve enerji Sürekli formunda. 20 ila 30 derece arasıysa o konunun gelişmesini ve gezegenin de orada tecrübe sahibi olduğunu gösterir. Gezegen eğer ilk 0 ve 10 derece arasındaysa tecrübesiz bir gezegen. Yani o burçla ilgili çok bir bilgiye sahip değil. O yüzden enerjisi de bitmiyor. O yüzden güçlü, sürekli düşüp kalkıyor, düşüp kalkıyor. Gezegen burçla uyumlanmaya çalışıyor. İkinci dekanındaki 10 ve 20 derecesi arasındaki gezegenler ise bir ülkeye gelmiş, artık o ülkenin dilini bilip yolunu bilmeye başlayan bir kişi gibi tabir ediliyor. Aneretik derece ise 20 ila 30 derece arasında kalıyor, 29 derece olduğumuz için. Asaletler açısından bakarsanız her burcun son derecesine ya Mars ya Satürn düşer. Hayata nereden baktığımızla ilgili bir derecedir. Aneretik dereceleri bulunduğu yerdeki iktidarla yetinmeyip hırslı çalıştırarak ya da çalıştıracak olursak burada Satürn ve Mars devreye girer ve zarar görebiliriz. Burcun tüm derecelerini deneyimlemiş ve son derecesine gelmiş olduğu için suistimale açık bir yapıdadır o gezegen ve o gezegenin temsil ettiği zatı, sıfatı, fiili. Maksimum potansiyelde çalıştırmak için gölge enerjiyi faydaya dönüştürmek çok büyük irade gerektirir. 20 ila 30 derece arasına düşen gezegen genelde şanslıdır. Yücelme derecelerini görüyorsunuz burada. Aynı şey arkadaşlar şurada da mevcut ve bunu Instagram, bütün astroloji sayfalarında bulabilirsiniz. Ağırlamanın ne olduğunu daha sonra ekstradan anlatacağım. Teşekkür ediyorum.